Selam millet. Bugün süper önemli bir konuya giriyoruz. Birine psikolojik baskı yapmadan itiraf etmesini nasıl sağlarız? İlk olarak, birine itiraf ettirmek için psikolojik baskı uygulamak etik değil. Aynı zamanda ilişkilerdeki güveni de zedeler. İnsanları manipüle etmek yerine, dürüst ve yapıcı bir iletişim ortamı oluşturmak çok daha iyi. Birinin bir şeyi itiraf etmesini istiyorsanız, deneyebileceğiniz bazı saygılı ve etik yaklaşımlar şunlardır. Birinci adım, güvenli bir ortam yaratın. Kişinin güvende ve yargılanmadığını hissetmesini sağlayın. Empati gösterin ve açık bir iletişim ortamı sağlayın. Örneğin, dürüstlüğüne gerçekten minnettar olurum ve ne olursa olsun seni dinlemek için buradayım diyebilirsiniz. İkinci adım, açık ve net sorular sorun. Konuyu doğrudan ama nazikçe dile getirin. Bu konuda bir şey mi saklıyorsun? Paylaşmak istersen buradayım gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Bu, kişinin savunmaya geçmeden konuşmasını teşvik eder. Üçüncü adım, sessizliğin gücünü kullanın. Bir soru sorduktan sonra sessiz kalın. Kişiye düşünmesi ve konuşması için alan tanıyın. İnsanlar genellikle sessizliği doldurma ihtiyacı hissederler. Dördüncü adım, duygusal bir bağ kurun. Dürüstlüğü teşvik etmek için kişinin duygularına hitap edin. Bunu açıklığa kavuşturmamız önemli çünkü birbirimize karşı dürüst olmayı hak ediyoruz gibi bir şey söyleyin. Beşinci adım, dürüstlüğü ödüllendirin. Kişi ne kadar küçük olursa olsun bir şey paylaşırsa, bunu takdir edin. Bu daha fazla paylaşımı teşvik edebilir. Bunu paylaştığın için teşekkürler, cesaret istiyor, diyebilirsiniz. Unutmamak gerekir ki, itiraf almak için psikolojik baskı, suçluluk duygusu aşılama, tehdit veya manipülasyon kullanmak etik değildir ve uzun vadede ilişkilere zarar verebilir. Böyle bir davranış, kişinin savunmaya geçmesine veya size olan güvenini kaybetmesine neden olabilir. Bunun yerine, gerçeği yapıcı bir şekilde ortaya çıkarmak için sağlıklı bir diyalog kurmayı hedefleyin. Bugünlük bu kadar. Bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve bu tür içerikler için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.